Bugünkü videomuzda aslında avukatlık bir mesele değil. Yani avukatı arayıp soracağınız veya bir danışma hizmeti alacağınız bir konu değil. Türkiye'de bu konuda nüfus müdürlüklerini, evlendirme memurluklarını veya konsoloslukları arayarak oradaki memurlardan bilgi alabileceğiniz bir konuyu. Kanalımızın amacı da yurt dışında yaşayan insanlarımızı genel olarak bilgilendirmek olduğundan bu soruya cevap vererek birkaç şeyi size açıklamak istiyorum bu konuda. Nedir bu konu? Türkiye'de iki yabancının evlenmesi mümkün müdür? Evlenirse ne yapmaları gerekiyor? Bu konuyla ilgili olarak vatandaşımızın sorusunu cevaplandıracağız. Vatandaşımız bize şöyle sormuş. Biz ailece Alman vatandaşıyız. Kızım nişanlı, nişanlısı da Alman. Seneye hayırlısıyla Türkiye'de düğün ve nikah yapmak istiyoruz. Bu mümkün mü ve nasıl olur diye sormuş bize. Tabii ki soru çok açık değil. Tamam, Alman vatandaşılar ama tam Alman vatandaşılar mı, Türk vatandaşlığından çıkarılmışlar mı, yoksa izinle çıkıp mavi kartlılar mı pek belli değil. Ama nişanlı, kızımızın nişanlısı tamamen Alman. Bunu anlıyoruz sorudan. Peki böyle bir durumda bu vatandaşlarımız Türkiye'de nikah kıyabilirler mi? Evlenme işlemi yapabilirler mi? İki yabancı olarak, iki Alman vatandaşı olarak. Tabii ben burada Alman vatandaşı sorudan yola çıkarak onu cevaplandıracağım ama bu yurt dışında yaşayan bütün ülkelerdeki vatandaşlarımız için de geçerlidir. Aynı şeyler, aynı mevzuat onlar için de uygulanır. Hemen şunu belirtelim ki Türkiye'de Alman konsolosluklarında iki Alman vatandaşı evlenebilir. Bu birincisi. Çünkü buna Türk kanunları yetki veriyor. Nasıl ki yurt dışında, yani Almanya'da örneğin, Almanya'da iki Türk vatandaşı Türk konsolosluğunda evlenebildikleri gibi, evlenme işlemi yapabildikleri gibi iki Alman vatandaşı da Türkiye'deki konsolosluktan Alman konsolosluğunda evlilik yapabilirler. İkinci ihtimal ise evlendirme memurluklarında yapabilirler. Bununla ilgili olarak Nüfus Hizmetleri Kanunumuz yönetmeliği ve evlendirme yönetmeliğimiz var. Buradaki hükümler nasıl bir işlem yapılacağını düzenlemiş. Hemen şunu belirteyim ki Türkiye'de evlendirme memurlukları dört tanedir. Birincisi belediyeler, nüfus müdürlükleri, köylerde muhtar ve en son olarak da bu yeni getirilmişti, İl veya ilçe müftülükleri evlendirme memuru olarak bu işlemi yapabiliyorlar. Yalnız burada mevzuat şunu söylüyor. Diyor ki eğer bir yabancılık unsuru giriyorsa, yani taraflardan biri yabancıysa, bir Türk vatandaşıyla bir yabancının evlenmesi veya iki yabancı evlenecekse O zaman müftülüklerin ve muhtarlıkların nikah işlemi yapma yetkileri yok. Bunu sadece nüfus müdürlükleri ve evlendirme, yani belediyelerin evlendirme memurlukları yapabiliyor. Şimdi vatandaşımızın sorusuna gelince, burada tabii ki kızımız Alman vatandaşı ve Alman bir vatandaşla evlenecek. Erkek tarafı tamamen Alman. Eğer kızımızı mavi kartlı kabul etmezsek, o hiç mavi kartı olmadığını düşünürsek, bunların ikisi bir nüfus müdürlüğüne veya belediyenin evlendirme memurluğuna müracaat edebilirler. Sözlü müracaat geçerlidir. Bu müracaatlarını yaptıklarında tabii ki bir beyanname dolduracaklar. Bu beyannameyi doldururken Almanya'dan gitmeden önce Alman nüfus müdürlüğünden alacakları evlenme ehliyet belgelerini bu beyanname ile birlikte sunmaları gerekiyor evlendirme memurluğuna. Onun için bu ailemize, soruyu soran vatandaşımıza tavsiyemiz ilk önce Standesamt'tan hem damat efendi için hem de kızımız için Standesamt'tan Ehefähigkeitszeugnis veya Ehefähigkeitsbescheinigung dediğimiz evlenme ehliyet belgesinin alınması. Bu alındığında Türkiye'ye gidildiğinde dediğim gibi beyanname doldurulacak. Bu beyannameye imza atacaklar. Aynı zamanda bu evlenme ehliyet belgelerini, ki uluslararasıdır genelde bu, bunu evlendirme memurluğuna ibraz edecekler. Fotoğraf verecekler. Orada yapabilirler bunu. Aynı zamanda da resmi bir doktordan sağlık raporu almaları gerekiyor. Bunun da ibrazı gerekiyor. Tabii ki daha önceden Aufenthaltsbescheinigung dediğimiz, yani ikametlerine ilişkin bir belge de isteniyordu yönetmelikte. Ancak iki bin on dört yılında bu kaldırıldı. Beyannamede evlenecek kişiler beyannamede hangi adresi beyan ediyorlarsa o esas alınıyor. Başka da belge istenmiyor iki bin on dörtten beri. Tabii ki bunun yanında pasaportları veya kimlikleri, Alman kimlikleri veya pasaportlarının bunların tercüme edilmiş ve tasdik edilmiş usulüne uygun olarak işte tercümesi noterden tasdik edilmiş şekilde yine evlendirme memurluğuna teslim edilmesi gerekiyor. Bütün bunları alan evlendirme memurluğu, eğer bunlar iki yabancı ise bunların nikah işlemlerini, yani evlenme akitlerini şahitler huzurunda yine Türk vatandaşlarına uygulandığı şekliyle nikahlarını kıyacaktır, işlemi yapacaktır ve kendilerine bir uluslararası evlilik cüzdanı verecektir ki bu evlilik cüzdanını aldıklarında ikisi de Alman vatandaşı oldukları için bunları geldiklerinde Almanya'ya Standesamt'a, yani Alman Nüfus Müdürlüğü'ne ibraz etmeleri gerekiyor. Çok dilli bir cüzdandır evlilik cüzdanı. Bunu tercüme ettirmeden de verebilirler. Bu şekilde kabul ettirebilirler veya nüfus müdürlüğünden uluslararası evlilik belgesi de alıp ibraz edebilirler. Gördüğünüz gibi burada Alman vatandaşlarıyla aslında Türk vatandaşları arasında, yani yabancılarla Türk vatandaşları nikah işlemleri arasında herhangi bir fark yok. Sadece burada en önemli şey evlenme engeli olması hasebiyle evlenme ehliyet belgesinin bulunmasıdır. Bu Türk vatandaşları için zaten nüfus müdürlüğünden bakılıp nüfus memuru veya evlendirme memuru bunu denetliyor. Ancak yabancı olduğu zaman bunu o ilgili ülkedeki yetkili makamdan, merkezi makamdan veya o ülkenin, mesela diyelim ki bunlar, bu vatandaşlar gidip Alman konsolosluğundan da kendi vatandaşı oldukları için Alman konsolosluğundan da evlenme ehliyet belgesini alabilirler. Bunu ibraz etmeleri gerekiyor. Tek fark bu. Bir de tabii ki yabancı kimliklerini, Alman kimliklerini veya pasaportlarını tercüme ettirip ibraz etmeleri gerek. Diğer şartların hepsi Türk vatandaşı için neyse bu vatandaşlar için de, bu yabancı vatandaşlar için de bu geçerlidir. Yalnız burada bir problem çıkıyor. Çünkü mavi kartlıysa kızımız, örnek diyelim kızımız mavi kartlıysa burada bir problem çıkabiliyor. Çünkü Almanya'da bir Alman vatandaşının evlenip boşanması halinde hiçbir sorun yok. Ama tabii ki bir Türk vatandaşıyla evlendiyse sorun olacaktır. Alman makamı buna evlenme ehliyet belgesi vermeyebiliyor. Yani Standesamtlar vermeyebiliyor. Çünkü bir Türk'le evliysen o zaman bunun Türkiye'de tanıtıldığına dair bir belge getir, ondan sonra evlenme ehliyet belgesini vereyim diyebiliyor. Bu bir. İkincisi, diyelim ki Almanya'da evlenmiş kızımız ama boşanmış. Bu evliliğini Türkiye'ye bildirmiş, mavi kartlar kütüğünde gözüküyor. Fakat kendisi gidiyor Alman olarak evlenmek istiyor. Eğer mavi kartlar kütüğünde hala evli gözüküyorsa Almanya'dan alacağı, ki alamaz, mutlaka Almanya bu kişiden eğer Türk vatandaşı iken evlenmiş ve daha sonra boşanmışsa, mavi kartlıyken, Alman vatandaşı iken boşansa dahi Türkiye'den bunun tanındığına dair, idari veya adli yoldan tanındığına dair mahkeme kararı veya nüfus müdürlüğünden yazı isteyecektir. Ancak diyelim ki mavi kartlıyken evlendi. Tabii ki Alman makamı o zaman hiçbir şey demeyecek ve bu evlilik mavi kartlar kütüğüne bildirildi bu kızımızın. Bu evlilik hala Türkiye'de mavi kartlar kütüğünde tanınma yapılmadığı için gözüktüğünden Almanya'dan alınan evlenme ehliyet belgesine rağmen evlendirme memuru o zaman bunu mavi kartlar kütüğünde hala evli görürse o zaman bu nikah işlemini yapmayacaktır. Diyecektir ki önce git bu boşanmayı, yani bir önceki evlilikten olan boşanmayı, Alman mahkemesinden alınan boşanma kararını adli veya idari yolla tanıt.
Mavi kartlar kütüğünde boşanmış ol, ondan sonra senin nikah işlemini yapayım diyecektir. Yani şunu demek istiyorum, mavi kartlar için iki taraflı, hem Alman Nüfus Müdürlüğü tarafından hem de Türk Nüfus Müdürlüğü tarafından iki taraflı denetim yapılıyor. Buna göre işlem yapılır, evlendirme işlemi yapılır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi vatandaşımız izne, tatile gittiğinde Türkiye'de düğün yapabilir. Ama bunlara dikkat ederek Türkiye'de tabii ki bir nikah işlemi veya bir evlenme işlemi iki yabancının evlenmesi şeklinde yapabilirler. Videonun da başında söylediğim gibi konu avukatlık bir konu değildir. Bu konularda lütfen bizi aramayın. Doğrudan nüfus müdürlüklerine, evlendirme memurluklarına veya konsolosluklara arayıp gerekli belgeler konusunda ve yapacağınız işlemler konusunda bilgi alın. Bizi aramanıza gerek yok çünkü avukatlar, bunu da espri olarak söyleyeyim, avukatlar, ben otuz beş senedir hukukla uğraşıyorum ama hiç kimseyi evlendirmedim. Fakat çok boşanma işlemi yaptım. Avukatlar boşuyor, evlendirmiyor maalesef. Böyle bir durum var. Onun için evlenme konusunda lütfen dediğim yetkili makamlara, nüfus müdürlüklerine, konsolosluklara veya evlendirme memurluklarına müracaat ederek bilgi alın. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.